Dedengile götürüyor mu? Ne yaptın?
Heh, çek.
Bak bak gördün mü? Aferin çocuğa. Ha.
Ha, seviyor bak.
Heh.
<laughs> Kokusu hoşuna gitti.
Pozantı dolmuş duran çay ocağı işletmecisiyim. Çalıştırıyorum. Bu sincap yolda giderken düşmüş yuvasından, ben bunu aldım. Sütle, şırıngayla bu şekilde besledim. Birkaç gün evimde besledikten sonra bana alıştı. Alışınca da sabahları işe geliriz, akşamları eve gideriz beraber. Sırtımın üzerinden ayrılmaz. Çay verirken, bardakları yıkarken de her zaman üstümdedir. Tost yaparken de, meyve suyu sıkarken de ve gelen buraya dolmuş duranı çocuklar buraya sevmeden gitmiyorlar. İlle sincap, sincap, sincap diyorlar. Sincapı sevip dolmuşlarına binip gidiyorlar.
Ay, nasıl eğitmişler onu öyle duruyor. Senin mi kardeş bu sincap? İyi eğitmişim vallahi böyle. Yoksa sincap böyle durur mu?
Sincapın özelliği çay içer, su içer, çekirdek yer, kiraz yer. Yani yeter ki hayvan sevdiği meyveler olsun, çekirdekler olsun hepsini seve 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 yiyor. Ve her şeyden de yani nasıl çocukları gördüğü zaman da eğleniyor, şov yapar. Çocukları gördüğü zaman nasıl bir hareket yapacağını da bilmiyor, şaşırıyor.
Buraya gelen yolcularımız, çocuklar bununla birlikte sürekli resim çektiriyorlar. Herkes Pozantı'nın bir dolmuşların bir maskotu oldu. Çok güzel yani sevilecek bir yaratık diyeyim artık, çok sevimli.
<laughs> Cebime de girdi, cebime. <laughs> Çık.